Abi yapmayın ya. Allah'ınızı yapmayın ya.
Bu ipin bir ucu sevdiğin karının amına dayalı olan silaha bağlı, diğer ucu da senin sikine. Eğer yarrağı kaldırırsan pat, karının amcığı patlar. İzle.
Hayır.
İzle.
Hayır. Hayır.
Bu işe yaramadı galiba abi.
O zaman kategori değiştirelim. Milf açalım bir de bu amca.
Yapmayın, yapmayın.
Bak üvey annesini nasıl sikiyor.
Hayır.
Bak bak. Bu da işe yaramadı amına koyayım. Kalkmıyor bu yarra. Bir de genç açalım lan. <laughs> İzle. Eş değiştirmek sikiş. Belki konulu seviyordur lan. Hemşire pornosu. Bak sikişe.
Hayır. Hayır.
Lan iktidarsız mısın lan sen amcık?
Tüm kategorileri açtın mı abi?
Bir tek gay pornosu kaldı.
Onu da aç abi, ne olur ne olmaz.
İşe yaramayacak ama tamam neyse. Amına koydum. İzle lan. Sevgi.